Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, sizlerin de çok yakından takip ettiğini bildiğim bir olayla ilgili ilk kez konuşacağım. Bu olay Türkiye'yi sarsan Narin olayı. Narin'in nasıl öldürüldüğü ortaya çıktı. Adli tıp raporuna göre Narin boğularak öldürüldü. Boğulma sırasında ağzından çıkan sıvının amcasının parmaklarına bulaştığı ve amcasının aracının, arabasının direksiyonunda yine bu sıvıdan bulunduğu iddia edildi. Olayın daha pek çok detayı var. Tutuklananlar, gözaltına alınanlar, serbest bırakılanlar, Narin'in hayatını yok edenler, daha ufacık bir çocuğu bu dünyaya çok gören vicdansızlar. Detaylar, detaylar, detaylar. Şimdi ben olaya biraz farklı bakacağım. Kız çocuklarından hareketle bizim toplumumuzla ilgili izninizle birkaç şey söylemek istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, bizim toplumumuzda kadın olmak hayata beş sıfır geride başlamaktır. Kadınlar hep erkeklerin arkasında görülür. Kadınlar hiçbir zaman layık olduğu yeri bizim toplumumuzda alamazlar. Dünyada da böyle. Bazı ülkelerde kadınlar bir sıfır geride başlar hayata ama bizim gibi ülkelerde beş sıfır geride başlar. Toplumlarda bakın, aile kavramı ne kadar önemli bir şey değil mi? Kadın evlenir. Çok kötü bir söz var, hatırlar mısınız? Derler ki gelinliğinle bu evden çıktın, kefeninle bu eve dönebilirsin derler. Özellikle eskiden çok yaygındı. Ne kadar kötü bir laf değil mi? Kadın yanlış bir evlilik yapabilir. Kadın yanlış birine aşık olmuş olabilir. Yanlış birini sevmiş olabilir. Yanlış bir adım atmış olabilir. Öyle kadınlar biliyor ve görüyoruz ki biriyle evleniyorlar. Dayak yiyor, işkence görüyor, çekmediği çile kalmıyor. Dönüp bir gün babasının evine geliyor. Üç gün sonra anası ya da babası diyor ki kocandır, döver de sever de. Ve tekrardan evladını, çocuğunu dayak yemiş olduğu o eve gönderiyor.
Kadınlar çaresiz. Büyük bir kısmından bahsediyorum. Çünkü kadınların çoğunun ekonomik durumu yok. Çoğu çalışmıyor. Cebinde beş kuruş para yok. Ana baba diyor ki kocasının evine git. Bir vicdansızın eline bakıyor. Devlet sahip çıkmıyor. Sığınma evleri yok denecek kadar az. Kadın arkasını dönüyor. Kendisine işkence eden, dayak atan sözde o kocanın evine ekmek için, karnını doyurabilmek için, zulüm için, gerekirse de çocukları için geriye dönüyor. Ömrünün sonuna kadar bu şekilde yaşayan kadınlarımız var. Ben bir erkek olarak utanıyorum bunları anlatırken. Bu toplumda insanların manevi değerleri yok edilmiş vaziyette. İnsanlıkları içlerinden sökülüp alınmış vaziyette. Başka bir insanın evladına, kendi evladına sen bu vicdansızlığı nasıl yaparsın? Kadınlar sahipsiz. Bakın Almanya'dan bir örnek vereyim. Aynı işi yapan kadın ve erkek. Erkekler yüzde yirmi beş kadınlara göre daha fazla maaş alıyor. Evet, aynı işi yapıyorlar. Bu sadece bizim Türkiye'de değil, Batı toplumlarında da var. Kadın olmak zor iş. Maalesef kadınlarımızın güçlü olması için öncelikle çok çalışması gerekiyor. Mutlaka okuması gerekiyor. Bir vicdansızla evlendikleri zaman hayatları mahvoluyor. Kadınların da şu kafaya gelmesi lazım. Ben yarın öbürsü gün bu adamla yalnız kaldığım zaman, bu adam bana bir kötülük yaptığı zaman ben ne yapacağım demesi lazım. Onun için hayata tutunmak için kendini donatması gerekiyor. Bir meslek öğrenmesi gerekiyor. Kadınlarımızın bir kısmında da suç var. Hiçbir şey yapmıyorlar. Kendilerini kocalarına yapıştırıyorlar. Kusura bakmayın, böyle kadınlar da var. Kocasının iki dudağı arasında bir hayat yaşıyorlar. Ben böyle bir hayatı kadınlara yakıştıramıyorum. Hayat müşterektir kardeşim. Kadın içinde, erkek içinde. Öyle vicdansız kadınlar var ki onlar da tıpkı o zulüm yapan erkekler gibiler. Ayrı bir şey. Ama toplumlarda genellikle bu vicdansızlığı erkekler yapıyor. Kusura bakmasın erkekler. Gerçek hepimiz aynı toplumun çocuklarıyız. Toplumlarda kadınlar özellikle ekonomik olarak güçlendirilmedikçe, kadınlara çeşitli pozitif ayrımcılık yapılmadıktan sonra hiçbir şekilde hiçbir kadın mutlu olamaz.
Aşık olup evleniyor. Güzel. Çocuk oluyor. Kadınlar ömrünü çocuğa veriyor. Ömrünü kocasına veriyor ve yıllar sonra kocasıyla arasında bir problem oluyor. Kadının gidecek kapısı yok. Cebinde beş kuruş para yok. Oturuyor, dizini kırıyor, o adamın dibinden ayrılamıyor. Aile sahip çıkmıyor. Geriye dönüp bakıyor, pek çok kadınımızın bir emekli maaşı bile yok. Evet, dünya hep genç kalarak devam etmiyor. Hepimiz yaşlanıyoruz. Geleceğe düzgün adım atabilmek için korkularımız var, kaygılarımız var, uğraşıyoruz. Aman gelecekte kimseye muhtaç olmayalım. Allah kimseye muhtaç etmesin diye hepimiz didiniyoruz değil mi? Çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama kadınların bir kısmı hayatlarını bir erkeğe yapıştırmışlar. Erkek ne derse olur. Yapmayın bunu. Özellikle genç kızlarımıza sesleniyorum. Kendinizi donatın. İlla herkesin üniversite mezunu olması, doktor olması, mühendis olması gerekmiyor. Bir konuda uzmanlaşmaya çalışın. Bir konuyu en iyi yapan siz olmaya çalışın. Narin olayından başladık. Diyarbakır'da oluyor değil mi bu olay? Diyarbakır'daki kadınlarımızı bir düşünelim. Az önce anlatmış olduğum profilde nasıl bir yerdeler? Maalesef pek çoğu kocasına bağlı. Eğer bu kadınlarımız kendi düşüncelerini özgür bir şekilde ifade edebilecek kapasitede, güçte olabilselerdi Narin olayı çoktan çözülmüştü. Kocalarının korkusundan, çevre baskısından bir tanesi ağzını açıp konuşmuyor. Olayı biliyorlar. Hepsi biliyor. Bilmeyen yok. Ama kadınlar konuşursa başlarına gelecekleri biliyorlar. Bak, toplum bu. Kadınlarımız ömürlerini bir erkeğe yapıştırmışlar. Gidecek kapıları yok, eğitim yok, meslek yok, para yok. Sığınacak kapı yok. Ne kadar kötü değil mi? Kadınlar, anne diyoruz. Anneden daha öte bir güzel bir söz var mı? İşte kadınlar ortada. Gidecek kapıları yok. Kıymetli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili olarak sizlerden ricam şu: lütfen sizler de görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak sizler de görüşlerinizi bizimle paylaşın. Bunun yanı sıra bir hatırlatmada bulunacağım. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz.
YouTube'da hala kanalımıza abone olmadıysanız da lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basarak ücretsiz bir şekilde tüm yayınlarımızı anında takip edebilir, anında haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde videonun altında bulunan zile de bastığınızda yeni video yayınladığımızda hemen telefonunuza bir uyarı gelecek. Bastığınızda hemen yeni videomuzu ilk izleyenlerden olacaksınız. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.